Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere naneli harika bir kurabiye tarifi vereceğim. Çok az bir malzeme kullanıyorum ve gerçekten böyle kıyır kıyır muhteşem oluyor. Bu tarifte katı yağ kullanmıyorum. Yumurta kullanmıyorum, süt kullanmıyorum, yoğurt kullanmıyorum. Hatta kabartma tozu ve vanilya bile eklemiyorum. Sadece dört tane malzeme kullanıyorum ve gerçekten söylemiş olduğum gibi kıyır kıyır muhteşem oluyor. Bir demet nane kullandım. Öncelikle temizledim, yıkadım. Sonrasında da bir bezin üzerine aldım. Suyunu iyice çekene kadar da beklettim. Burada sizlere miktarını gösterebilmek için avucuma böyle iyice aldım ve sıktım. Yani bir avuç kadar ama bir avuç dolusu kadar. beş yemek kaşığı pudra şekeri kullanıyorum. bir su bardağı da sıvı yağ. Öncelikle bu göstermiş olduğum üç malzemeyi robota ekleyelim ve püre haline gelene kadar çekelim. Nanemiz bütün malzemeyle özleşsin ki güzel bir aroma bıraksın ve renk bıraksın. Sıvı yağını ekledim, pudra şekerini ekledim ve temizlemiş olduğum nane ekledim. Robotumu çalıştırıyorum ve püre haline gelene kadar yaklaşık iki üç dakika çekiyorum. Dakika herkeste farklı olabilir, robotun gücü de önemli. Püre haline gelene kadar çekelim. Derin bir kaseye dökelim. İyi bir şekilde çekilmiş hali gördüğünüz gibi böyle kına rengi gibi oluyor. Sonrasında da kontrollü bir şekilde ununu azar azar ekleyerek yedirelim. Tarifimizde un miktarı değişebilir çünkü unun kalitesinden herkeste farklılık gösterebilir. iki ve üç su bardağı kadar kontrollü bir şekilde ekleyebilirsiniz. Ununuz fazla gelirse biraz sıvı yağ miktarını artırırsınız ya da un eksik gelirse de un miktarını artırırsınız. Yani kontrollü bir şekilde ekleyelim, yumuşak bir hamur yoğuralım. Kıvamını hemen sizlere göstermek istiyorum. Elinizle böyle sıktığınız zaman çiğ köfte gibi şekil alabiliyor. Yuvarladığınız zaman da yuvarlanabiliyor. Bu arada çiğ bir şekilde tadına bakmanızı öneririm. Gerçekten çiğ bile yenebilir. Tadına baktığınız zaman sanki böyle naneli helva gibi bir tadı oluyor. Gerçekten denemenizi öneririm. Ben naneli tariflerde çikolatayı çok yakıştırıyorum. O yüzden yarım çay bardağı da damla çikolatası ekledim. Videonun başında dört malzeme dedim ama damla çikolatası ile beraber beş malzeme oluyor. İsteğe bağlı sizlere eklemeyebilirsiniz. Söylemiş olduğum gibi ben yakıştırdığım için eklemeyi tercih ettim. Bu tarifi ben sade bir şekilde de yapıyorum. Kakaolu da yapıyorum, naneli de yapıyorum. Gerçekten her hali muhteşem oluyor.
Söylemiş olduğum gibi küçük bir parça çiğ bir şekilde yiyorum çünkü gerçekten muhteşem bir lezzeti var. Söylediğim gibi de böyle birazcık helva tadı alıyorum. Fırın tepsimize fırın kağıdı yerleştirelim. Sonrasında da ceviz büyüklüğünde alalım ve şeklini oluşturalım. Ben bugün şekil verirken çiğ köfte gibi sıktım. Tamamını aynı işlemden geçiriyorum ve hamurum bitene kadar da şeklini oluşturuyorum. Toplamda otuz yedi tane kurabiyemiz oluyor. Hamurumuzun tamamı bitene kadar şeklini oluşturalım. Önceden ısıtılmış yüz elli derece alt üst ayar fırınıma veriyorum. Ortalama yirmi dakikada pişiyor. Kurabiyelerimizi fırınımıza verelim ve kontrollü bir şekilde pişirelim. Fırından çıkardıktan sonra tepside soğuttuktan sonra afiyetle yemek için hazır oluyor. Bu tarifimizi isteğe bağlı buzluğa da koyabilirsiniz. Misafiriniz geldiği zaman hazır bir şekilde de çıkartırsınız. Tamamını servis tabağına alıyorum. Sonrasında da yanına güzel bir çay ya da bir kahve yapın. Gerçekten yemesi muhteşem oluyor. Tarifimizde nanenin aromasını gerçekten çok güzel alıyorsunuz. Çikolatayla beraber de yakışıyor. Böyle kıyır kıyır muhteşem bir lezzete dönüşüyor. Görüntüsüyle, lezzetiyle gerçekten tavsiye ederim. Mutlaka denemenizi öneririm. Sizleri bu güzel görüntüyle baş başa bırakıyorum. Gerçekten böyle kıyır kıyır muhteşem oluyor. Bugün de tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayalım. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Denedikten sonra olumlu olumsuz düşüncelerinizi mutlaka benimle paylaşın. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.